Aa, televizyon kapandı, ne oldu?
Ya baba ya, elektrik gitti.
Ne? Elektrik mi gitti? Ne güzel maç izliyorduk ya. Of. Şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim baba valla, paramız da yok ki, paramızı en son harcamıştık.
Evet oğlum. Paramız olsaydı beraber dışarı çıkardık. Neyse yine çıkarız dışarı. Gel gel. Dışarı çıkalım da bari biraz dolaşalım arkadaşlar. Elektrik gelene kadar. Şöyle çıkalım. Gel bakalım buraya oğlum. Gel bakalım.
Geldim baba, geldim geldim.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin. Şöyle çıkalım bakalım arkadaşlar. Bakalım kimler varmış. Köylü halkı nerede ya?
Ne bileyim baba, köyler azalmış.
Evet oğlum. Onu ben de fark ettim. Köylerimizin hepsi azalmış. Neyse arkadaşlar. Şimdi hızlıca şöyle gidelim bakalım. Hey köylüler, neredesiniz? Alo köylüler.
Hocam biz okula yazılmak istiyoruz. Vallahi öğretmen bey okula yazılmak istiyor la.
He valla okula yazılacağız.
Ne oluyor lan? Oluş?
Baba bilmiyorum, bağırma sesleri geliyor.
Bir dakika dur bakalım. Aha, köylüler buraya toparlanmış.
Abiler bayanlar bakın siz okula yazılamazsınız. Burası çocuk okulu.
Hayır, biz de yazılacağız.
Ne oluyor burada ya? Öğretmen bey, ne oldu orada?
Ya Sakar Bey bu Mahmutlar okula yazılmak istiyor ama burası çocuklar okulu.
Ne? Çocuklar okulu mu?
Evet burası sadece çocuklar girebiliyor yani büyükler giremez.
Siz niye girmeye çalışıyorsunuz?
Aynen biz de okuma yazma öğrenmek istiyoruz. Hala biz de istiyoruz.
Ha yavrum ya, biz de.
Ya tamam, sakin olun. Ama buraya giremiyormuşsunuz işte. Başka okula gidin.
Başka okulu yok. Nasıl gideceğiz?
Aynen vallahi başka okul yok.
Allah'ım yarabbim. O zaman ne yapabiliriz? Düşünelim şöyle. Öğretmen bey, aklınızda bir plan var mı?
Yani aklımdaki plan çarşıda bir okul var oraya da gitmek istemiyorlar. Yakın olsun diyorlar.
Bekleyin, ben size güzel bir plan yapacağım, bekleyin. Arkadaşlar ben bu köylere güzel bir plan düşünmem lazım. Acaba dersi ben mi versem? Aa, aslında olabilir arkadaşlar. Ya da öğretmeni çağırırım. Arkadaşlar dışarıda ders verebiliriz köylere. Aynen öyle. Bunu yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. İlk önce gidip bir siparişlerimizi verelim. Daha sonra arkadaşlar okulumuzu yapmaya başlayalım. Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bugün köylüler arkadaşlar dışarıda güzel bir okul yapacağım. Bakalım arkadaşlar köylüler okuyabilecek mi ya da okuyamayacak mı? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hızlıca siparişimi vereceğim.
Oğluş bana hemen telefonumu vermen lazım.
Neredesin baba?
Heh, buradayım buradayım, gel bakalım. Heh, hemen bana telefonumu ver bakalım.
Al baba, bu da telefonun.
Evet, şöyle alalım telefonumuzu arkadaşlar. Tamam, şimdi telefondan birisini arayacağım. Hemen arayalım arkadaşlar bizim şu kargocu abiyi. Hemen arıyorum. Aha, çalıyor telefon. Heh. Alo kargocu abi.
Hani ne oldu Sakar'la, niye arıyorsun beni?
Heh, kargocu abi bizim köyde bir kavga oldu da acilen bana biraz malzeme gönderebilir mi?
Hani hangi malzemelerden istiyorsun?
Heh, bir tane akıllı tahta istiyorum. Böyle şey olur, normal olur. Böyle 48 tane kuşu olsun, koltuk olsun. 48 tane de masa olsun. Daha sonra defterler olsun. Başka ne alabilirim? Odun getir biraz. Başka. İşte okula eşyaları koy biraz.
Hani tamam koyarım da biraz pahalı tutar ama.
Ne kadar tutar?
Hani vallahi bunların hepsi bir 3.64'lük para eder.
Tamam vereceğim. Sen getir yeter ki.
Hani tamam getiriyorum, 5 dakika oradayım la.
Tamam, hızlı ol Mahmut abi, hadi kapat.
Hani kapatıyorum, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Neyse arkadaşlar, tamamdır. Mahmut abi ayarladığımıza göre şimdi arkadaşlar bakalım kargomuz nerede kalmış, onu bekleyeceğiz. Kargomuz geldiği gibi arkadaşlar hemen haber edeceğim. Bir saat oldu. Nerede kaldı bu kargocu ya?
Hani abi kapıyı aç, ben geldim.
Aha, oğluş geldi mi?
Geldi baba, geldi geldi, kapıyı açsana ya.
Dur açıyorum açıyorum. Merhaba kargocu abi, merhaba.
Hani abi senin adamlar beni dövdü.
Ne? Köylüler seni mi dövdü?
Hani niye kargoyu erken getirmiyorsun diye.
Ya haklılar, bir saat oldu.
Hani ben şu kargoyu vereyim de gidem abi. Paramı ver benim.
Dur senin paranı hemen vereyim. Dur arkadaşlar, biraz paramız olacaktı. Aynen böyle. Tamamdır kardeşim. Al bakalım, bu da senin paran.
Hadi görüşürüz abi, ben gidiyorum dayak yemeden bir daha.
Tamam hadi dayak yemeden git hızlıca.
Hadi görüşürüz abi, ben gidiyorum. Allah'ım yarabbim ya.
Ya bu ne ya? Arkadaşlar adamı dövmüşler, daha sonra da getirmişler buraya. Neyse hemen getirelim bakalım şu kargomuza bakalım. Hop aynen öyle arkadaşlar. Tam da istediğim gibi göndermişler. Hemen şunları alalım. Hop şu şekilde, tamam. Şimdi olur hadi bakalım okulu yapmaya gidiyoruz dışarıya.
Ya baba dışarıda okul mu olur ya?
Olur zaten sadece şeyler okumayacak mı bizim Mahmutlar? Yani neden olmasın ki? Hemen arkadaşlar şimdi yapmaya başlayalım. Bakalım Mahmutlar öğrenebilecek mi? Bir tane de öğretmen tutmamız lazım. Bizim öğretmeni tutacağım arkadaşlar. O arkadaşlar bize tabii ki de yardım edeceğini düşünüyorum. Hadi bakalım. Şurayı da kapattık. Burayı da şöyle. Hop tamamdır. Buraya akıllı tahtamızı katacağız. Şöyle arkadaşlar tamamdır. Okul tahtamızı kattık şu şekilde. Bir dakika şöyle. Tamam. Okul tahtamızı kattığımıza göre arkadaşlar Şimdi daha sonra arkadaşlar yapmamız gereken başka ne vardı? Bir de masalarımızı katacağız. Şöyle masalarımızı da katalım. Hemen masalarımızı halledelim. Bir dakika. Şuradan arkadaşlar olsun. Aynen öyle, tamam. Böyle. Daha sonra böyle. Böyle, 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 böyle. Tamam. Bu şekilde yaparsak arkadaşlar hem masalarımız büyük gözükür hem de arkadaşlar fazla kişi olmuş olur. Şöyle. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle ve bir dakika, yanlış oldu, yanlış oldu, yanlış oldu. Hemen düzeltelim. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Mükemmel, mükemmel arkadaşlar. Tamamdır. Her şeyi hallettik. Şimdi şunu şöyle yaptım arkadaşlar. Bunu böyle yaptım. Hemen şunu şöyle yaptık. Tamam arkadaşlar. Güzel oldu, güzel oldu. Her şeyi hallettiğimize göre arkadaşlar. Şimdi bizim öğretmeni çağırmamız lazım. Sonra arkadaşlar bir sıra daha çekeceğim. Hemen o bir sırayı da çekelim. Şöyle. Böyle yanlış yaptık. Tam tersi, tam tersi. Vallahi arkadaşlar kafam karıştı. Bizim baltamız var bir de. Baltayı iyi kullanmıyorsak. Şöyle. Bunu böyle. Vallahi inşallah arkadaşlar köylü halkı sevinecek. Şöyle gidelim, tamamdır. Allah aşkına arkadaşlar okulumuz hazır. Hemen defterlerini de katacağım. Şöyle defterlerini de katalım. Hop böyle kat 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 kat. Hiçbirini arkadaşlar masraf falan bırakmayacağım. Tamamdır. Hemen arkadaşlar bunları da hallettim. Daha sonra yanlarına şöyle bunları katacağız. Böyle. Hatta şunları birleştirelim. Aynı şekilde burayı da birleştireceğim. Hop burayı da birleştir, burayı da birleştir. Aynı şekilde burayı da şöyle arkadaşlar kalemlerini de katalım. Hop kalemlerini de kattım. Vallahi okul sence nasıl oldu oğlum?
Baba bizim okulumuzdan güzel oldu valla.
Saçmalama oğlum. Sizin okulunuz elmaslar elmaslar. En güzel okulda okuyorsun sen.
Hayır baba, çok zor.
Olabilir oğlum. Ders çalışıyorsun adı üstü. Zor olacak tabii ki. Bir de kolay mı olacaktı?
Ne bileyim baba, ben kolay olur zannetmiştim.
Aa, öyle düşünürsen ama olur. Yani kolay olmaz. Neyse. Arda abin nerede senin?
Arda abi yok.
Nasıl yok?
Bildiğin gelmedi bugün.
Gelir gelir. Bugün işi vardır. Söyler.
Hadi okullar bizi.
Ya bir dakika bir dakika.
Bir sonuç bulabildiniz mi Sakar Bey?
Buldum buldum buldum. Ama sizin gelmeniz lazım.
Gelirim, gelirim ama yeter ki bunlardan beni kurtarın.
Tamam. Köylü halkı beni iyi dinliyoruz mu? Şimdi bizim köyümüzün ortasına bir tane okul açtım ben. Bu okul sizler için.
Ne? Bizler için mi? Allah! Okuma yazma öğreneceğiz. Ama kim öğretecek bize?
Kim öğretecek? Siz öğretir misiniz öğretmen bey?
Öğretirim. Yeter ki...
Heh, duydunuz mu?
Aynen ben duydum, vallahi öğreteceğim dedi.
Eyvallah, ben de duydum.
Tamam.
Tamamdır. O zaman anlaştığımıza Gelin bakalım okulunuzu görün.
Anne ben geliyorum.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Hadi bakalım. Ah, hadi bakalım arkadaşlar. Neyse öğretmen bey siz de gelin de. Ne olur kurtarın beni şunlardan.
Tamam tamam hemen geliyorum.
Hadi bakalım öğretmen bey. Neyse arkadaşlar biz de yukarıya çıkalım. Hemen bakalım arkadaşlar, gelmelerini bekleyelim. Hızlıca ben de gideyim arkadaşlar. Şu telefonumu bırakayım. Daha sonra bakalım arkadaşlar köylüler ders işliyor mu yoksa işlemiyor mu? Hep beraber arkadaşlar sizlerle beraber göreceğiz. Vallahi Hababam sınıfı olduk ya. <laughs> Hababam sınıfını hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Onlar da ormanda arkadaşlar ders işlemişti. Bizim köylerde öyle oldu. Hemen şunları bırakayım. Oo, şunların hepsini bıraktım, tamamdır. Hadi oğlum biz de gidelim, izleyelim.
Olur baba.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Çıkalım bakalım arkadaşlar. Oo tamam. Aha gelmişler vallahi. Gel oğlum gel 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 gel, ders işliyorlar.
Evet gençler şimdi beni iyi dinleyin bakalım. Şimdi ilk öğrenmeniz gereken 1 artı 1. Matematik dersiyle başlayacağız. Daha sonra hayat bilgisine geçeceğiz. Sıfırdan öğreneceksiniz.
Aha vallahi öğreniyorlar arkadaşlar.
Anne tamam hocam. 1 artı 1 3 ediyor değil mi?
<laughs> Onu bile bilmiyorlar ya. Yazık ya. Neyse arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse arkadaşlar videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün de Mahmutlar arkadaşlar dışarıda güzel bir okul açtık. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olun. Bir de yukarıdaki kayıt butonuna basmayı unutmayın. Neyse biraz dinleyelim bakalım arkadaşlar.
Anne hocam 1 artı 1 2 ediyor.
Bildi bildi bildi. Hocam nasıl gidiyor? Öğreniyor mu bari?
Bunlar hiçbir şey bilmiyor vallahi Sakar Bey.
Evet vallahi öyle, köylüler çünkü bunlar.
Neyse neyse ben bunların hepsini öğreteceğim. Siz kendi işinize bakabilirsiniz.
Tamamdır öğretmen bey. Sadece 2 saat ders işleseniz yeter.
Anne öğretmen hanım. Vallahi ben bir şey öğrenecektim ya.
Öğretmen hanım değil, bey bey.
Hani pardon la.
<laughs> Vallahi hadi iyi dersler çocuklar.
Eyvallah abi.
<laughs> Neyse arkadaşlar biz de evimize gidelim bari.